Merhaba sevgili arkadaşlarım. Özlem'in Sanat Atölyesi'nde tekrar sizlerle birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Bu evrende en güzel şeylerden birisi alma verme dengesidir. Yeni bir yıla geçerken sevdiğim kişilere hediyeler dağıtmayı ben de çok seviyorum. Uzun zamandır gönlümüzce alışveriş yapamıyor, kimseyle dilediğimiz şekilde görüşemiyoruz. İşte yeni yıl bu denge için büyük bir fırsat bence. Geçen yıl olduğu gibi bu yılda sizlerle harika bir yeni yıl çekilişi yapmak istiyorum. Bunun için büyük bir heyecanla sizler için yeni yıl temalı bir ekmeklik hazırladım. Birazdan bu hediyemin yapım aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Şimdi lafı fazla uzatmadan çekilişe katılma koşullarından bahsetmek istiyorum. Tabii ki öncelikle YouTube kanalıma, yani bu kanala abone olmanız gerekiyor. Bu videonun altına isminizi yazacaksınız. Sizi listeye ilave edeceğim isminizi. Daha önceki çekilişlerimizde biliyorsunuz hem Instagram'dan hem de YouTube'dan birer kere isminizi yazmanızı rica ediyordum. Ama artık 500 aboneyi geçtik. Bu ve bundan sonraki çekilişlerimizde artık dilediğiniz kadar isminizi yazabilirsiniz. Ne kadar çok isminizi yazarsanız yorumlar kısmına listede o sayıda yer alacaksınız. Bu da sizin çekilişteki şansınızı arttıracak. Aynı şekilde Instagram için de bu geçerli. Hediye Hobi Köşesi olarak geçen Instagram adresinde yine bu çekilişin bir tanıtımını yapacağım. Ve siz o tanıtım resminin altına 3 arkadaşınızı etiketleyip Hediye Hobi Köşesi'ni takip ederek Instagram'dan da katılım yapabilirsiniz. Oradan da yine istediğiniz sayıda isim yazabilirsiniz. Bir hafta gibi bir süre sonra yine çekilişimizi küçük bir videoyla gerçekleştirip sizlerle paylaşacağım. Çünkü yeni yıla girerken hediyemi kazanan arkadaşıma bir an önce ulaştırmak istiyorum. Şimdi gelin bakalım sizler için nasıl bir hediye hazırlamışım. Birlikte izleyelim. İyi seyirler. Bugün sizler için yeni yıl hediyesi olarak bir ekmeklik tasarlamak istiyorum. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar farklı ekmeklik çalışmalarını görmüşlerdir. Orada bir fırıncı temalı ekmeklik çalışması vardı. Ben bunun üzerinde yılbaşı teması uygulamak istiyorum. Yani fırıncı ekmekliğimizin üzerinde yılbaşına uygun ne yapabiliriz diye bir araştırmaya geçtim. Ve fırında çalışan harika bir Noel Baba resmiyle karşı karşıya geldim. Gördüğünüz gibi çocuklara hediye olarak kurabiyeler pişiren harika Pastalar pişiren bir Noel Baba var burada. Bu Noel Baba temasını fırına yerleştireceğiz ve fırında çocuklar için çok güzel pastalar pişirecek ve biz onları dekoratif olarak buralara yerleştireceğiz. Ve yılbaşı temalı güzel bir ekmeklik çalışması çıkaracağız. Ve bir sonraki videoda da bu ekmekliğimizi bir arkadaşımıza hediye edeceğiz. İsterseniz bir an önce çalışmaya geçelim.
Umarım sizler için hazırlamış olduğum yeni yıl hediyesini beğenmişsinizdir. Bir hafta gibi bir süre sonra çekilişimizi burada yine küçük bir video ile sizlerle paylaşacağım. Bu arada 500 abone çekilişimizi Ocak ayı ortasında yapacağız. 500 aboneyi doldurduk. Bana gösterdiğiniz sevgi, ilgi ve katılım için ben çok teşekkür ediyorum. Her 100 abonede biz bu çekilişimizi ayrıca yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi yeni yıl araya girdiği için ona öncelik tanıdık ve yeni yıl çekilişimiz için sizlere bir hediye hazırladık. Ben şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Önümüzdeki hafta yapacak olduğumuz çekiliş videomuzda görüşünceye kadar kanalıma abone olmayı, aboneyseniz abone olarak kalmayı ve beğendiğiniz videolara birer beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.